Eğer hayali bir arkadaşınız varsa onunla asla konuşmayın. Bu Lisa adında hayali bir arkadaşı olan küçük kızın günlüğüne yazdığı korkunç bir hikayedir. Günlük şöyle başlıyor. Bu Lisa, o benim arkadaşım. Annem ve babam onu göremiyor. O yüzden hayali arkadaşım olduğunu söylediler. Lisa iyi bir arkadaş. Bugün bahçeye bir çiçek dikmeye çalıştım. Onu kum havuzunun yanına dikmeye çalıştım ama Lisa babasının orada uyuduğunu söyledi. Ben de onu bir bardağa diktim. Lisa bugün benimle okuldaydı. Onu göstermek için öğretmenimin yanına götürdüm. Ancak öğretmenim onu göremediği için sinirlendi. Lisa üzüldü ve tahtanın silgisini sakladı. Dün doğum günü partim vardı. Annem pizza aldı ama kimse gelmedi. Lisa insanların verandaya gelip gittiğini söyledi. Ama hediyelerini bıraktılar. Üç Barbie bebek, birkaç ayakkabı ve beş dolarım var. Ben ve Lisa Barbie'lerle oynadık. Bugün Jonathan Parker kalem kutumu çaldı.